Dünya dışı yaşam konusu astrobiyoloji bilim dalında incelenmektedir. Astrobiyoloji, dünya dışındaki ortamlarda yaşamın başlangıcı, gelişimi ve yayılması gibi konuları araştıran disiplinler arası bir bilim dalıdır. Tarihsel olarak dünya dışı yaşam kavramı insanlık tarihinin en eski dönemlerine kadar uzanmaktadır. Antik Yunanlı filozof ve matematikçi Anaksagoras, Ay'ın yüzeyinde yaşayan canlılar olabileceğini öne sürmüştür. Roma İmparatorluğu döneminde Lucretius ve Plutarkos da dünya dışı yaşam fikrinin öncülerindendir. Orta Çağ'da Hristiyanlık inancının baskın olması nedeniyle dünya dışı yaşam kavramı geri planda kalmıştır. Ancak 17. yüzyılda Galileo Galilei'nin teleskopla yaptığı gözlemler ve Giordano Bruno'nun evrendeki sonsuzluğu vurgulaması, dünya dışı yaşam fikrini yeniden canlandırmıştır. 18. yüzyıldan itibaren bilimsel keşifler ve teknolojik ilerlemeler dünya dışı yaşam arayışlarını hızlandırmıştır. 1835'te Edgar Allan Poe'nun Hans Pfaall adlı öyküsü, dünya dışı yaşama dair ilk bilim kurgu eserlerinden biri olarak kabul edilir. 1897'de H.G. Wells'in Dünyaların Savaşı romanı ise dünya dışı istilacılar temasını işlemiştir. 20. yüzyılın başlarında İngiliz fizikçi William Rittman, oksijen ve karbondioksitten oluşan bir atmosfere sahip gezegenlerde yaşamın var olabileceğini öne sürmüştür. 1960'larda astronomi alanındaki gelişmeler, dünya benzeri gezegenlerin varlığının keşfedilmesine yol açmıştır. 1960'larda NASA tarafından başlatılan Dünya Dışı Yaşam Arama Programı, SETI, dünya dışı uygarlıklardan gelebilecek radyo sinyallerini aramak için kurulmuştur. Bu program günümüzde de devam etmektedir. 1995 yılında 51 Pegasi b gezegeni keşfedilmiş ve bu, Güneş sistemi dışında ilk keşfedilen gezegen olmuştur. Bu keşif, dünya benzeri gezegenlerin varlığına dair umutları artırmıştır. 2009 yılında NASA'nın Kepler Uzay Teleskobu göreve başlamış ve Güneş sistemi dışındaki gezegenleri incelemeye başlamıştır. Kepler, bugüne kadar 2000'den fazla gezegen keşfetmiş ve dünya benzeri gezegenlerin varlığını doğrulamıştır. Günümüzde dünya dışı yaşam arayışları hem astrobiyoloji hem de SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence çalışmaları kapsamında devam etmektedir.
Bilim insanları Venüs ve Mars gezegenleri ile Jüpiter ve Satürn'ün uydularında geçmişte veya halen yaşam olabileceği ihtimallerini araştırmaktadır. Ayrıca Gliese 581 yıldızı çevresindeki gezegenlerin yaşam barındırma olasılığı da bilim dünyasının ilgisini çekmektedir. Gelecekte daha ileri teknolojilerle dünya dışı yaşamın keşfedilmesi için umutlar artmaktadır. Sonuç olarak dünya dışı yaşam arayışları insanlığın en eski merakları arasında yer almaktadır. Tarih boyunca birçok bilim insanı, filozof ve yazar bu konuya ilgi duymuş ve araştırmalar yapmıştır. Günümüzde astrobiyoloji ve SETI çalışmaları kapsamında devam eden bu arayışlar, insanlığın evrende yalnız olmadığı sorusuna cevap bulma ümidini taşımaktadır. Paylaşımlarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.